En son ne zaman sildin içindeki puslu aynanın buğusunu? Ya da en son ne zaman baktın bir aynadan gözlerine? Ya da en son ne zaman yargıladın vicdanlarını? Veya en son ne zaman diz çöktün? Geceler uzundu. Tabii ki gündüzü de vardı. Ama geceler yargısıyla uzundu. Evet, en son ne zaman sordun kendine seni? Evet, kendine. Ne zaman yargıladın vicdanlarını, vicdansızlıklarını, hüzünlerini, gülüşlerini en son ne zaman yargıladın? Evet, hep son, hep son, hep son. Ya ömrün sonunda? Her şey bir sondan ibaret değil miydi? Herkes birilerinden bir şeyler çalmıyor muydu? Aslında herkes biraz hırsız, herkes biraz katil, herkes biraz tecavüzcüydü. Fiili olarak yapmasa da yaşantısı içerisinde, beyninde ağır jimnastikler yapıyordu bütün kötülükler. Sen en son ne zaman arındın bu kötülüklerden ve ne zaman saf bir insan oldun bu dünyada? Ne zaman?